Evet, hoş geldiniz. Bugün yeni bir projeyle beraberiz. Bugün yazlık bir bluz yaptım. Gerçi ipim biraz kalın ama yani yazlık koton bir ip olduğu için güzel düştü diye düşünüyorum. Bu böyle şortların üzerine giyilen, göğsün altında, karının üstünde kalan bir bluz. Ama bunu siz isterseniz daha uzun da yapabilirsiniz. Orada da şu lastiği uzatmanız gerekecek. Şu bölümü de uzatırsanız gayet de komple bir askılı bluz tarzında olabilir. Ben şöyle arkasını döndüreyim, göstereyim. Ütülemedim daha henüz. Taze çıktı. O yüzden biraz biçimsiz duruyor ama şeylerini, askılarını iki ayrı parçadan yaptım. Normalde bir bütün olarak da yapılabiliyor. Fakat benim ayrı parçadan yapma sebebim bir, hani yapacağınız kişi eğer siz değilseniz ayarlaması biraz zor olur diye bunları mesela böyle bağlamalı düşündüm. Ayrıca şöyle çapraz da kullanılabilir olsun diye, açıkçası sırtı böyle çapraz olsun diye böyle yekpare mi diyorlar, ayrı ayrı tuttum ben askıları, bir bütün yapmadım. İki renkte yaptım. Burada şimdi sizinle aslında bluzu yaparken birlikte yapacağımız farklı şeyler de olacak. Bir lastiği göstereceğim. Tığ ile lastiği göstereceğim. Bunun birçok çeşidi var. Ben bir çeşidini göstereceğim. Ayrıca şurada dikkat ettiyseniz farklı bir örme tekniği var. Bu örme tekniğini de göstereceğim bugün. Yani biz bugün birlikte bir askılı bluz yapacağız ama aynı zamanda farklı tekniklerde, örgü teknikleri de şey yapacağız. Bu biraz böyle yamuk duruyor. Buna takılmayın. Yıkanıp ütülendikten sonra çok daha şık duracak. Evet, arzu ederseniz başlayalım. İstediğim ölçüye gelene kadar ördüm. Ben şimdi minyatür öreceğim için belli bir uzunluğa kadar ördüm. Bakın şöyle katlanacak bu. Şöyle düşüneceksiniz. Şimdi bunun birleştirmesine geldiği sıramız. İsterseniz bunu iğneyle de birleştirebilirsiniz. İsterseniz tığla birleştirebilirsiniz. Önemli olan, bakın şurada ben yaptım. Biraz bir nebze belli oluyor belki ama bu şeyde çok şey yapamadım. Yani ben buradan <laughs> birleştirildim şeyi çok görünmemesi gerekiyor. Şimdi ben size onu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi bunu birleştireceğiz. Şöyle düşüneceğiz. Şöyle şunu uzatalım ki kaçmasın ilmeğimiz. Şimdi burada bakın böyle zincir zincir gidiyor. Dolayısıyla bunun da böyle gelmesi gerekiyor ki bir bütün gibi görünsün. Şimdi bunu nasıl yapacağız?
Unutmayın, dikişlerimizi daima tersten yapıyoruz. Şimdi bunu böyle birleştirdik. Şimdi şuranın ön plana çıkması gerekiyor. Dolayısıyla şu tarafı biraz kapatmamız gerekiyor. Şimdi şurada bakın, şurada da zincirlerimiz var. Şurada da var. Biz şuradaki zincirimizin yine arka halkasına batıp bakın şöyle. Şöyle yapacağım bir dakika. İyice tutamadım. Şuradakinin arka halka, yani şurası var ya, şuranın arka halkasına batıp bunu siz zaten denersiniz. Bir denersiniz, sökersiniz çok sıkı yapmadan. Arka halkasına battım ve kaydırma tekniğini kapattım. Şimdi birlikte de bakacağız. Ben de şu anda belki yanlış yapıyor olabilirim. Şöyle kaydırma tekniğini çok fazla sıkı olmaması gerekiyor. Şöyle arka halkasına, arka tarafta da gayet düz batıyoruz. Çünkü orası başlangıç. Şöyle battım. Şimdi bakalım oldu mu? Bakın. Yani şimdi ben çok düzgün şey yapmadım ama şöyle yakından göstereyim. Bunlar gibi birleştirme oldu aslında. Hani çok ben buradan birleştirildim diye bağırmıyor. Şuradan da hemen şu kısmına batıp bitiriyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi geldik şuradaki örgü tekniğimize. Fakat onun öncesinde size tavsiyem, isterseniz hemen bu teknikle de başlayabilirsiniz ama ben şey yaptım. Önce komple, çünkü şuraları bakın çok zincir zincir değil, örerken kenarlar böyle değişik bir hal alıyor. Önce çok fazla kastırmadan bir sıra sık iğne yaptım. Şöyle komple. Onun artık ayarını yapacaksınız. Çünkü buralar gerçekten çok düzensiz bir görüntü sahip oluyor yan kısımlar. Onları düzgün bir şekilde ayarlamak için ama çok kasmamalı ve çok da ayrık da durmamalı. Yani elinizin alışkanlığıyla da ilgili şöyle tık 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 komple sık iğne öreceğiz. Bir sıra komple sık iğne örelim ve daha sonra tekrar görüşelim. Evet, komple bir sıra sık iğneyi ördüm ve başlangıcıma geldim. Şimdi geldik şuradaki örme tekniğine.
Bu çok keyifli ve bence düşüşü de çok güzel bir teknik. Şimdi burada öncelikle bir zincirimizi çekiyoruz. Ha şöyle, eğer iz yapma, yani şimdi birkaç sıra öreceğiz. Ona yine siz karar vereceksiniz. Şuradaki lastikle şu bölümlerdeki boşluğun ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar. Dediğim gibi kısa olmasını istiyorsanız bluzunuz, yani göbek üstünde kalmasını istiyorsanız kısa. Ama hayır, ben göbek üstü örmek değil daha uzun olmasını istiyorum diyorsanız ona göre ayarlayarak yapacaksınız. Bunu kendinize göre yapıyorsanız ona göre ölçerek yapacaksınız. Başkasına yapıyorsanız ona göre ölçerek mutlaka yapmanız lazım. Ölçmeden olmaz. Ya genel olarak hepsi zaten ölçerek olunan bir şeyler. Özellikle de bu tarz şeyleri örerken ölçü çok önemli. Yani elinizdeki mezureyle ölçme tabii ki evet, elinizde ölçü varsa, ama kişinin üzerinde ölçmek çok daha iyi bir sonuç verecektir. Şimdi iz yapmasını istiyorsanız dediğim gibi, yani burada çünkü eğer biz şimdi bu zinciri attık. Bakın şöyle göstereyim. Şurada ister istemez bir iz oluşuyor ve maalesef böyle yana doğru kayıyor. Onun da bir tekniği var. Onu da araştırıyorum. Buradaki şu bölümün görüntünün olmasını engellemek için burada zincir çekmeden dümdüz örüp, hani döne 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 diyorum ya ben, öyle örebilirsiniz. Mesela şimdi öyle yapalım. Geldik buraya. Şimdi bu örme tekniğini yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Şunu şuradan bir kaldırayım. Hiç konsantremizi bozmasın. İp şurada. İpimiz şurada. Bu ipimizi önde tutarak, yani şöyle tığımızın arkadan dolayarak zincire batıyoruz. İp önde. Arkadan ipi alıp çıkarıyoruz. Ops, tabii benim böyle ayrılan bir ipim olduğu için bunu tekrar tekrar gösteriyorum. Tığımızı ipin arkasından doladık ve battık. İpi aldık ve çıkardık ve bir tane sık iğne yaptık. Tekrar gösteriyorum. Tığımızı ipimizin arkasından doladık. Normalde böyle alıyoruz ya. Bu sefer böyle aldık. Boşluğa battık. İpimiz hala tığımızın önünde. Şöyle onu aldık ve bir sık iğne yaptık.
Tekrar göstermek istiyorum. Tığımız ipimizin arkasında. Tığımızı batıyoruz boşluğa ve çıkarıyoruz. Tığımız hala arkasında aslında. Tığımızın ucunu çevirerek şunu şuradan tutarsanız daha kolay olur. İpi boşluktan geçirdik. Şurada bir halka oluşuyor. Çok keyifli. Ben çok severek ördüm. Şuradan şunu tutarsanız tığınızı çıkarırken ipiniz tığınıza takılmaz. Öyle hızlandırdığınız zaman da ilk başta el alışana kadar biraz zorlasa da sonradan çok keyifli örülen ve hani ortaya çıktıkça da model güzelleşen bir teknik. Şöyle yavaş tekrar göstereyim. Şöyle yakından göstereyim. Tığımızı aldık arkaya. Boşluğa battık. İpimizi şuradan tuttuk. Tığımızı geçirdik ve bir sık iğne yaptık. Bütün olay bu. Çok keyif veren bir örme tekniği. Bununla bu örme tekniğinde bir sürü şey yapabilirsiniz. Yani tığda ay artık ben bu sırf sık iğne görüntüsü yok, trabzan görüntüsünden sıkıldım diyorsanız buyurun size farklı bir örme tekniği. Adı ne bilmiyorum bu tekniğin. Yani ne diyeyim, dolambaçlı olabilir. <laughs> Arkadan dolamalı olabilir. Yani adını siz koyun. Varsa adı ve siz bunu biliyorsanız benimle paylaşırsanız sevinirim. Ama bence görüntü olarak çok güzel duruyor. Şöyle göstereyim daha yakından. Şöyle dalga dalga. Bakın bu sık iğne. Burası sık iğne. Bu da aradaki fark. Bu yandan gidiyor böyle. Çok değişik bir örme tekniği.
Bu bölümü bitirmeden tekrar göstermek istiyorum. İpimizi doladık. Arkadan doladık, battık. O ara bunu tutuyoruz şuradan ki ipimiz tığımıza dolanmasın. Arkadan ipi aldık, çıkardık ve bir sık iğne yaptık. Bunu şimdi siz dediğim gibi o bölümün yüksekliğinin ne kadar olmasını istiyorsanız, kaç sıra olmasını istiyorsanız ölçe ölçe kendi üzerinizde veya başkasına yapıyorsanız o kişinin üzerinde ölçe ölçe gideceksiniz. Ha bu illa bu motifle yapacaksınız, bu modelle yapacaksınız diye bir şey yok. Tabii ki isterseniz sık iğne de yaparsınız sadece. Fakat şunu mutlaka özellikle tığ işinde hesaba katın. Sık iğne her zaman bir beden küçültür. Yani adı üzerinde sık iğne olduğu için bir sıkar. Yani bir kendi içine doğru sıkılır. <laughs> Kendi içine doğru sıkılır. Yani esneme payı çok yüksek değildir sık iğnenin. Eğer burayı bu teknikle değil de sık iğneyle yapacaksınız, onu mutlaka hesaba katın derim ben. Şimdi dediğim gibi istediğimiz kadar kaç sıra istiyorsak bu teknikle veya sık iğneyle örüyoruz. Ve yavaş yavaş artık şu bölüme, göğüs bölümüne geçiyoruz. İstediğiniz kadar örün. Şu tekniği zaten yine göstereceğim ama bu zaten hani yazı yazma şeyi vardı. Şurada bir yerde koyacağım onu ben şeyini, linkini. Tığla yazı yazma bölümü. Onu da mutlaka göstereceğim ama. Fakat videoda da izleyebilirsiniz. Şimdi ben istediğim boyuta geldim. Minyatür yaptığım için yavaş yavaş oluşuyor. Şuradaki ipleri daha sonra saklayacağız. Döne döne dediğim, bakın şurada tekrar göstermek istiyorum. Bu arada ayraçlara ihtiyacınız olacak bu sırada. Onları da hazır tutabilirsiniz. Şu kısmı yok etmek için bakın döne döne ördüğünüz zaman bu kısım yok oluyor. Sadece burada ayraç kullanmanız gerekiyor ya da zaten belirgin. Bakın şuradaki bu arada şeyimiz de çok güzel oldu, şık oldu. Hani hiç çok fazla da belli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Şöyle döne döne örünce de iz tamamen sanki bir bütün kalıptan çıkmış gibi duruyor. Ha, iyi, çok önemli mi? Ama bence estetik olarak evet çok önemli. Şimdi burada bunu bitirdikten sonra iki tane de kaydırma tekniğini şöyle kaydırma yaptım. Bu ipimi daha sonra şuradan yürüteceğim. Şöyle iğnemle tık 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 yürüteceğim ve kaybedeceğim. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bunu ortalıyoruz. Şöyle. Şu arkayı baz alabilirsiniz. Arkayı baz alarak ortalıyoruz. Şurası bizim birleştirme, pardon, şurası bizim birleştirme noktamız. Şimdi buradan sonra öncelikle şu arkayı baz aldığımız için şuradan 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Şöyle. Şunları sayarak da. Şunlar tam kenarda olsun. 5'ler. 1, 2, 3, 4. Burası bizim birleştirme noktamız. 1, 2, 3, 4. Tamam. Şöyle ortalıyoruz. Şimdi şuradan şu köşeye bir tane ayraç. Şuradan şu köşeye bir tane ayraç. Ve orta noktamıza bir tane ayraç takıyoruz. Şimdi tekrar bir sayalım. İki tarafında eşit olması gerekiyor. Ayraçtan sonraki kısmı sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14. Burayı saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Burada bakın tutmadı. Tekrar sayalım. Şimdi ayracı o zaman şuraya yapacağız. Şu kısma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13. Evet. Tam ortalamış olduk. Ayraçlarımızla sabitledik. Aradaki şeylerimiz eşit. Şimdi burada yapacağımız şey şu. Şimdi şöyle bir tane halkamızı yapıyoruz. Biraz benimki uzun kaçtı. Neyse. İki tane aradaki boşluk şuradan da itibaren yapılabilir. Biz ayraçları da dahil edelim. Şimdi şunu arkada bırakıp batıyorum. Bunu da alıyorum. Şuradan çıkarıyorum. İpi arkada saklayacağız. Bir tane, hatta iki tane zincir çekiyorum. Bundan sonrasını şimdi sık iğne yapıyorum. Bir sıra sık iğne yapıyorum. Şimdi biz kesmelere geçeceğiz ki o sivriliği yakalayabilelim. Şöyle keseceğiz. Ama öreceğiz. Öncelikle bir sıra herhangi bir şey yapmadan, arttırma, eksiltme yapmadan sık iğnelerimizi örüyoruz. Şu arkadaki ipimizi de örerek kaybediyoruz. Bunu mutlaka yapın sonradan çünkü uğraşması biraz sıkıntılı oluyor. Onu oraya kaybet, bunu buraya sakla. Hem böyle daha şey oluyor. Sağlamlaştırmış oluyoruz.
Şimdi geldik bu kısma. Ayraca kadar olan, ortadaki ayraca kadar olanı şuradan şuraya kadar komple sık iğne ördük. Bir tane zincirimizi çektik. Örgümüzü çevirdik. Şimdi burada kesme işlemi yapacağız. Nasıl yapacağız? Bir zincir, ilk gelen boşluğa bir tane batıp çıkıyoruz ama bitirmiyoruz. Sonra bir tane daha yapıyoruz. 3 tane halkamız oluyor. Bunları birlikte örüyoruz. Sonra yine sona kadar, sonda bir kesme işlemimiz daha olacak. Sona kadar sık iğnelerimizle devam ediyoruz. Bu arada bu sırayı da sık iğne örmek zorunda değilsiniz. İsterseniz yine yarım trabzan örebilirsiniz. Şimdi geldik son, bakın şurada 3 tanemize. Bunu da örelim. Yine battım, çıktım ve buraya da battım, çıktım. 3 halkam oldu. Üçünü birlikte ördüm ve hemen bir zincirimi çektim. Şimdi burada anlatmak istediğim bir şey var. O da şu. Buranın, yani şu göğüs kısmının uzunluğu da yine size kalacak. Eğer ki çok uzun olsun istiyorsanız bir sıra komple sık iğne kesim yapmadan, sonraki sırada başta ve sonda kesim. Ama diyorsanız yok ben bu kadar sivrilmesini istemiyorum. Yine tabii ölçüm konuşamadım. Ölçerek gidin mutlaka. Göğsünüzün büyüklüğüne göre de değişecektir bu. İsterseniz her sırada başta ve sonda kesim yaparak gidebilirsiniz. İsterseniz bir sıra kesim, bir sıra sık iğne, bir sıra kesim, bir sıra sık iğne olarak gidebilirsiniz. Şimdi ben bunu örnek olarak göstermek istediğim için göğsün bir kısmını bir sıra kesim, bir sıra sık iğne olarak, diğer kısmını da her sırada keserek göstereceğim size. Şimdi burada ne yaptık? Birinci sıramızda sık iğnemizi ördük. İkinci sıramızda başta ve sonda kesim yaptık. Şimdi nedir? Bunu bir sıra kesim, bir sıra sık iğne gideceğimiz için bu sırayı sadece sık iğne yapıyorum. Dediğim gibi bu sizin zevkinize bağlı, göğsünüzün büyüklüğüne bağlı ya da öreceğiniz kişinin göğüs büyüklüğüne bağlı. Bazen çok uzun kaçabilir. Bir sıra öyle, bir sıra böyle. Bazen bütün sıraları gerçekten keserek de gidebilirsiniz. Şimdi bu sırayı komple kesmeden ördüm.
Bir zincirimi çektim. Arka kısma geldik mi kesime başlıyoruz. Bir kere battım çıktım. Bir kere daha battım çıktım. 3 halkam oldu. Üçünü birlikte ördüm. Sonra sona kadar yine sadece sık iğne yapıyorum. Ortalarda herhangi bir kesim sakın yok. Sadece başta ve sonda. Geldim yine sona. Bakın 2 tane kaldı. 2 kaldı. Bir battım. Bir daha battım çıktım. Bunu da teke düşürdüm. Ve zincir çektim. Şimdi burayı ön taraftayken herhangi bir kesim yapmadan sırf sık iğne, arka tarafa geldiğinizde başta ve sonda kesim yaparaktan bitirelim. Evet, burayı bitirdim. Bakın şurada da zincirimi çektim. Hemen şuraya bağlantı zaten kolay oluyor. Ama ben size gerçekten şöyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani yekpare yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hem çapraz olaraktan kullanabilirsiniz arkada bunu, hem de bazen mesela yandınız diyelim, o acıtır, biraz daha şeyi yapmak istersiniz ya da biraz daha uzun tutmak istersiniz. Sizin orada tercih şeyiniz olabilir, seçeneğiniz. Bunda yok. Bu da böyle oluyor. Bunu da göstermek için yaptım. Şimdi burada ne yaptık? Bir sıra sık iğne ördük, bir sıra kestik, bir sıra sık iğne ördük. Yani bize doğru baktığında örgümüz düz tarafında sık iğne ördük. Arkaya geldik mi kestik. Şimdi bir de öbür şeyi göstereceğim size. Her sıra kesimde nasıl duruş olacak onu göstermek istiyorum. Yine şeyimi yapıyorum, halkamı. Şuradan batıyorum. Sıkı yapıyorum şöyle. Ben genelde böyle durumlarda iki zincir çekiyorum. Çünkü yüksekliği belli olsun diye tek zincirde de idare edebilirsiniz. Şimdi öncelikle ilk sıra her zaman herhangi bir kesim yapmadan komple sık iğne yapıyoruz. İlk sırada herhangi bir şey yok. Yani kesim yapmıyoruz. Dediğim gibi bu tamamen sizin göğüs büyüklüğünüze bağlı ya da duruşu nasıl durmasını istediğinize bağlı. Bunun tercihini siz yapacaksınız. Ama dediğim gibi mutlaka ölçerek gidin ki sonradan sökmesi çok zor olacaktır. Yani insana zulüm oluyor gerçekten. Şimdi herhangi bir şey yapmadan komple sık iğnemizi ördük. Şuradaki ayracımızın olduğu kısma da batıp çıktık ve bir zincir çektik. Şimdi artık bundan sonra bütün sıraları keseceğiz. 1, 2, 3 halkamız var. Birleştir. Komple sık iğne ör sona kadar.
Bu iki alternatif. Yani iki tane alternatifiniz olsun istedim elinizde. Tercihi size bırakıyorum. Her zaman dediğim gibi fikri vermesi benden, geliştirmesi sizden. Şimdi sona geldik. Sonda iki tane sık iğnemizi battık, çıktık. 3 tane halkamız var. Birlikte ördük, teke düşürdük ve zincir çektik. Hop çevirdik, kesmeye devam ediyoruz. Artık bütün sıraları keserek gidiyoruz. Ta ki sona gelene kadar. Böyle bir alternatif bulunsun elinizde. Bakın bakalım hangisi daha çok hoşunuza gidecek. Hangisinin duruşu daha güzel olacak size göre. Üstte duruş da çünkü çok önemli. Bu çünkü biraz daha kısa kalacak. Yani sivrilmeyecek. Sona geldim, yine kesim yapıyorum bu arada. Yani sivrilmeyecek dediğim çok sivrilmeyecek. Daha küt duracak diyelim. Şöyle komple öreceğiz. Artık hiç aralarda sadece sık iğne ördüğümüz yok. Hepsinin bütün sıralarda başta ve sonda kesim yapıyoruz. Bunu böyle örelim. Sonra tekrar görüşelim. Bakın aradaki fark bu. Bu daha kısa ve bu daha uzun oluyor. Yani dediğim gibi tamamen sizin göğüs ölçünüze bağlı. Ölçerek giderseniz daha farklı olacak. Böyle yapanlar da var. Böyle yapanlar da var. Alternatif olarak iki tane alternatif göstermek istedim size. Diyelim ki böyle yaptınız. İşte burada da bu zinciri ipinizi kesmeden devam ettiriyorsunuz ve arkaya isterseniz bağlantı yapıyorsunuz. Burada benim size gösterdiğim gibi ayrı ayrı parçalarda yapmak istiyorsanız ipinizi kesip arkadan yine bir bağlantı yaparaktan zincirinizi elde etmek istediğiniz ölçüye göre ayarlıyorsunuz. Evet, bundan sonra ne yapabilirsiniz? Kenarlara isterseniz başka bir renkle veya aynı renkle sık iğne geçebilirsiniz. Ben burada öyle yaptım. Bakın şöyle göstereyim. Ama böyle düz de bırakabilirsiniz. Bakın zaten çok şu kenarlarda böyle çiçek çiçek gibi duruyor. Bu da güzel bir görüntü. Tamamen size bırakıyorum bundan sonrasını. Şu şeyi de yazı gibi şeyde videosunun linkini şurada bir yere koyacağım. Ona da bakarak arzu ederseniz, istiyorsanız bunu buraya yapabilirsiniz. Ya da isterseniz nakış yaparsınız ya da hiçbir şey istemiyorsanız düz bırakırsınız. Evet, bugünkü projemiz buydu. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.